Benjamin Graham, Akıllı Yatırımcı, The Intelligent Investor, kitap özeti, bin dört yüz kelime. Kitabın temel mesajı, Benjamin Graham'ın Akıllı Yatırımcı kitabı, yatırımcılar için zamana meydan okuyan bir rehberdir. Graham, yatırımın temel ilkesini sermayeyi korumak ve makul bir getiri sağlamak olarak tanımlar. Kitap, yatırımcıları piyasa dalgalanmalarına kapılmadan disiplinli ve uzun vadeli bir bakış açısıyla hareket etmeye teşvik eder. Graham iki tür yatırımcı tanımlar. Savunmacı yatırımcı, riski düşük, pasif bir yaklaşımı benimseyen ve girişimci yatırımcı, daha aktif, derin analizlere dayalı kararlar alan. Bu iki tip, yatırımcıların hedeflerine ve risk toleranslarına göre strateji geliştirmelerini sağlar. Bölüm bazlı özet birinci yatırım ve spekülasyonun farkı. Graham, yatırım ve spekülasyonu net bir şekilde ayırır. Yatırım, temel analizlere dayalı, sermayenin korunmasına ve uzun vadeli getirilere odaklanır. Spekülasyon ise kısa vadeli fiyat hareketlerinden kar elde etmeyi amaçlar. Graham, yatırımcılara spekülasyondan kaçınmalarını önerir. İkinci Bay Piyasa, Mister Market metaforu. Graham, hisse senedi piyasasını Bay Piyasa metaforuyla açıklar. Bay Piyasa, her gün farklı bir ruh haliyle hisse senetleri için fiyat teklif eder. Kimi zaman fazla iyimser, kimi zaman aşırı karamsardır. Graham, yatırımcılara Bay Piyasa'nın duygusal tepkilerine kapılmamalarını ve piyasa fiyatlarını bir rehber yerine fırsat olarak görmelerini önerir. Üçüncü güvenlik marjı. Graham, başarılı bir yatırımın temel taşının güvenlik marjı olduğunu vurgular. Bu kavram, bir varlığın gerçek değerinin altında bir fiyata satın alınmasını ifade eder. Bu, yatırımcının olası hatalar veya piyasa dalgalanmalarına karşı koruma sağlar. Dördüncü savunmacı ve girişimci yatırımcı stratejileri. Savunmacı yatırımcılar için Graham, çeşitlendirilmiş, sağlam temellere sahip hisse senetlerinden oluşan bir portföy önerir. Bu yatırımcılar için sürekli izleme gerektirmeyen, güvenli ve istikrarlı yatırımlar ön plandadır. Girişimci yatırımcılar ise daha fazla çaba ve bilgi gerektirir. Graham, bu yatırımcıların piyasa verimsizliklerini bulup değerlendirmesi gerektiğini söyler. Örneğin, piyasa tarafından göz ardı edilen ancak yüksek potansiyele sahip hisse senetleri ile ilgilenmeleri önerilir. Beşinci tahviller ve hisse senetleri arasındaki dengeler. Graham, portföylerin hisse senetleri ve tahviller arasında dengelenmesini savunur. Özellikle piyasanın aşırı değerli olduğu durumlarda tahvillerin ağırlığını artırmak yatırımcıyı olası çöküşlerden koruyabilir.
Altıncı hisse senetlerinin analizi. Graham, hisse senetlerini değerlendirirken dört temel faktöre odaklanır. Şirketin kar geçmişi, karlılığın sürekliliği, şirketin mali durumu, borç yükü, hisse senedinin fiyatının şirketin gerçek değeriyle kıyaslanması. Yedinci hisse senedi seçiminde dikkat edilmesi gerekenler. Graham, hisse senedi seçiminde değer yatırımını merkeze alır. Yatırımcılar piyasa fiyatı düşük ancak potansiyeli yüksek şirketlere odaklanmalıdır. Kitabın en can alıcı cümlesi, akıllı yatırımcı diğer insanların davranışlarından kazanç sağlar, onlarla birlikte hareket etmekten değil. Bu cümle, Graham'ın piyasa dalgalanmalarına karşı yatırımcıların duygularını kontrol etmesi gerektiği mesajını güçlü bir şekilde vurgular. Kitaptaki en iyi örnek, Bay Piyasa metaforu. Graham'ın Bay Piyasa, mister Market metaforu, kitabın en etkileyici anlatılarından biridir. Bu metafor, piyasanın irrasyonel davranışlarını mizahi bir şekilde ele alır. Örneğin, bir hisse senedi sahibi olduğunuzu düşünün. Bay Piyasa her gün kapınızı çalar ve hisse senediniz için bir fiyat teklif eder. Eğer teklif ettiği fiyat aşırı düşükse Bay Piyasa'nın paniğe kapıldığını anlayabilir ve satış yapmazsınız. Eğer fiyat yüksekse bu fırsatı değerlendirip satabilirsiniz. Ancak çoğu yatırımcı Bay Piyasa'nın duygularına kapılır ve irrasyonel kararlar alır. Graham bu metaforla yatırımcıların piyasa fiyatlarına körü körüne güvenmek yerine kendi analizlerini yapmaları gerektiğini söyler. Kitabı neden okumalısınız? Benjamin Graham'ın Akıllı Yatırımcı kitabı finans dünyasının temel taşlarından biridir. Özellikle yatırımlarınızı daha rasyonel bir şekilde yönetmek, duygusal tepkilerden kaçınarak disiplinli bir yatırım stratejisi geliştirmek, piyasa dalgalanmalarını fırsata çevirmek isteyen herkes için bir başucu kitabıdır. Kitap, yalnızca yatırım yapmak isteyenlere değil, aynı zamanda mali okuryazarlığını artırmak isteyen herkese ilham verici bir yol gösterir.